Herkese selam. Bugün sizlerle Battle Brothers'tayız. Hatırlarsanız bir savaş tekrarlayacaktık. O savaşı kazanacağız. Yani ben kazanacağım. Ben o hem iki bin üç yüz lira istiyorum, iki bin üç yüz altın istiyorum. O iki bin üç yüz altında neler yaparız var ya. Ekle. Şimdi okçu savaşı, savaşa girmeyelim de. Biz rushlayalım. Biz, biz niye rushlamıyoruz? Biz rushlayalım. Okçulara görüş verelim. Assassin ileride bekliyordur. Gunner da yanındadır. Gunner'ı keselim okçularla. Ama nasıl rushlayacağız ki? Okçulara görüş vermeliyiz. Ya boş ver gel. Şu küçükleri öldürürüz. Yani güçsüz olanları öldürürüz. Sen şöyle gel. Heh. Şimdi Joltu sen burayı yara yara gidersin. Diğer tur yararız orayı. Hatta diğer tur değil. Şimdi yaralım. Hah, yaramadık. Öyle ki ikisine de. Zırhını direkt patlatmış bu arada adamın. Şimdi şu küçük adamları alalım. <clears throat> Assassin'cimiz geldi. Gunner da geldi. Gunner çok güzel bir yere geldi. Niye çok güzel bir yere geldi? Çünkü onu öldüreceğiz. Joltus şuradan atlayıp atlayıp. Oğlum Jolt'un zırhını bitirdim ben. Sen de niye vuruyorsun? Ya öncekini de çok güzel geçiyordu. Baya şansımız yoktu ya bu sefer. Baya şansımız yoktu bu sefer. Ya baya şanssızlık ya. Oradan geçiyordu ya. Baya Jolt'un defansı var çünkü. Hasar almadan geçebiliyor normalde. Hakan net ölecek yine. Şöyle yapalım. Bak. Şöyle yapalım. Bu savaş kazanılmalı yani, bu bir dönüm savaşı gibi bir şey. Bak.
Şuradan gittin Grenenberg'e. sekiz, on sekiz, yirmi altı kişiler şimdi. <clears throat> Bir dakika. E bizim Man Splitter'ımız var. Be e, Bernhard. Hadi bakalım. <laughs> Adam biçmeye başlayalım. Gel sana da bunu verelim. Tamam. Markwart bu, Bernhard bu. Hadi bakalım. Bir de şöyle yapacağız. Aynen. üç bir yandan böyle iyi vuran adamlar. Raban şuraya gitti. Raban ortaya. Raban biraz defansif kalacak. Sen de şuraya gel. Hakan sen ha, ar, sen sen savaşa girmeyeceksin. Siz şunları alacaksınız. Tekleyip geçeceğiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Adam biçmeye başlayalım hadi. Bu sefer kazanacağız. Eminim. Ya Gunner'ı gördük. Bekleyeceğiz. Herkesten sonra oynayacağız. Bak şu ön safhayı direkt keseceğiz. Direkt. Yani ben direkt keseceğim ön safhayı. Şu an bu arada Assassin'in gelebileceği iki yer var. Ya şurası ya burası. Hadi bakalım. İlk vuruşla başladım. Olmadı. <laughs> Ya Jolted gel. Jolted hadi ama ya. Ben ikisini de teklersin diye düşünmüştüm. Helal. Siz de yukarıdakileri vura vura çıkarsınız. Şimdi hadi bakalım. Kimin kafayı gitse. Aa. Olsun, iyi vurdu yine de. <clears throat> İyi vurdu yine de. Yine de de. Evet. Güzel güzel. Assassin nereye? Oraya. Flashbot aldı. Bize flash atacak. Gunner. Gunner istediğim yere gelmedi. Diğer türlü vurursun.
Çok güzel be. Çok güzel be. At flash at. Bir de flame aldı eline. Bizim çabucak ayrılmamız gerekiyor. Hakan'ı zaten savaşa girmedi. Savaşı sokmadım. Bizim Markov şu ikisini keser. Üstteki ikisini. Gunner ateş et bakayım. Kendi adamını mı öldürdü? İşte bu. Ha bir de oraya geldi. E Gunner sen öldün. <laughs> Hadi Markwart. Teklemeni bekliyoruz hadi. Onu teklerse bu savaş kesin win. Yani kesin biz kazandık. Şunun bir kafayı hadi be. Adamların zaten moral gitti. Hepsi kaçıyor. Tek Assassin ve şu Gunner kaldı. Onları da keseriz artık. Köpeği salsana arkadakileri kessin. Ha ya da oraya gitsin, o da olur. Şöyle. Aa, Joltul'un önü açıldı bir dakika. Joltul'un önü açıldı. <laughs> Joltul'un önü açıldı. Assassin tuttu bizim şey. Of, tek tek. Tamam, bu savaş net bizim bu sefer. Bak hiçbir şey yapamadı. Elindeki potla kaldı. Bizim Joltul da şuraya gelip tekleyecek Gunner'ı. Aa bizim Markov biraz şey oldu da yanında köpek var, alır. Sorun değil o. O potu at hadi. Aynen, biz de bunu bekliyorduk zaten. Stun attı. Ha, <laughs> Joltul oraya gelmesin diye şey yap. Çok güzel, çok güzel. Yalnız ben onu keseceğim. Vursana sen de ya. Valdemar da vuramıyor. Bak bizim adam kafayı almaya çalışıyorlar. Yardım edelim. Edelim. Bak kaçıyor. Sen ne yapıyorsun oğlum? Kaçıyor adam. Hemen geliyorum. Evet geldim. Oldu mu? Evet tamam. Evet. Ne yapalım? Kal, bir şey olmaz burada. Yanma o kadar hasar vermiyor. Veriyor. Siz. Olsun, şimdilik vermiyor. Jolt'la açılmıştı en son bir yol. Bir daha yapmayacağım böyle bir şey.
yirmi sekiz zırhı kalmış Bernard'ın ya. Bak yanarak ölecek ya. Şu yanma iki tur mu sürüyordu? Bir kaçsın daha. Ya bu kadar nasıl vurabilirsin ya? O silahı eline aldı. Hadi bakalım. Bizim Mark var da ölecek. Bir de ikisi de kalkan kaldırıyor ya. Ya Raban'ı nasıl bu kadar vurabilir? İmkansız. Raban'ın zırhı var. Zırhı olmasına rağmen Raban'ı çok vuruyorlar ya. Canını alıyorlar yani Raban'ı. Şöyle şunu da kafaya al da öyle öl. Ah be Bernard. Güzel yanma geçti. Ama öldük zaten. Raban ölür. O Gunner ateşleyecek. Aa, ateşlemedi. Geri çıkabilirse çıksın. O öldü zaten. İki kişi mi öldü? Üç kişi öldü. Bu savaşı yapmadan atlayabiliriz. Şöyle öldürelim.
Raban öldü. En iyi adamımız. Bu savaş, ben bu savaşı iptal edeyim. Şey yapayım. Görevi iptal edeyim. İki bölümdür yani bu savaşla uğraşıyoruz. Bu savaş artık olmuyor yani. Bütün adamlar öldü, şuna baksana. Bir de en iyi adamlarımız öldü, o kadar. Diğer tur Assassin ölecek. Gunner'a da bir vurabilsek. Gitme, bekle şurada. <clears throat> Diğer tur Bernard kafayı kesecek. Heh, şöyle burnunu kırdık. Güzel. Şey de gitti. Gunsbert de gitti. Of, kafayı kesecek dedim, gerçekten de kesti. De bu savaş olmadı ya. Baksana yedi kişi kaldık. O Gunner'ı ben... O Gunner kaçamaz. Kaçtı. Ben bu görevi iptal edeceğim. Hatta şöyle gelelim. Bu görevi iptal edelim. Devam edelim biz. Şöyle yedi yüzlük görevi yapalım. Haydutları saldıralım ya. Gidelim haydut keselim bari. Bu arada okçu olan halleri daha iyiydi ya şeylerin. Arkadakilerin. Onların okçu olmaları bizim için daha iyi. Takımı eski haline döndürelim.
Raban en alttan gitsin. Belki Raban gitmesin. Aynen. Markwart. <clears throat> Joltut. Bir de Bernhard. Güzel. yüz ellilik zırhları şimdi takmayalım. Şimdi takarsak kötü olur. Çok güzel. Yarın saldırıyoruz. on beş tool eksiğimiz var. Ya sen Raban'sın ya. Kendine gel. Saldırıyorlar. Okçularını alabiliyorsak şöyle. Kesebilirsek güzel olur. Ya da direkt okçulara biz kendimiz gidelim. Bu arada şunu Bernhard'a veririz. Buna yine aynı silahını veririz ya. Eski silahını. Güzel, okçularını kaçırdı. Ya bizim okçuların daha iyi vurabileceği bir yere kaçırdı. O yüzden güzel. Bizim şey vurdu bu arada. Wolf'a vurmaya çalıştı. Çok güzel. Güzel. Tamam, onu da tekledik.
Güzel. Birkaç bir şey aldım. Satılmalık eşya falan. Güzel. Markov üç level oldu. Roots artı üç level oldu. <clears throat> Bir de Mark vardı oğlum. Bir dakika. Markov, Mark var. Güzel. İsimler benziyor. Şimdi sana şu kılıcını verelim. Var brandine. Şu kalsın ya bu silah. Man Splitter. Ya da bizim Hakan'a yakışır. Baltalarla dalalım, kılıçlarla dalalım. Ha, sana da bari şunu verelim de. Aynen, normal düz kılıç kullan ya. Boş ver şunu. Güzel. Biraz defans vereceğim. Ha, şey verecek sana. Evet. Biraz reserve ihtiyacı var. Markov çok tanktı. Bu arada War Spear hiç vuran bir silah değil. <laughs> Hiç almamanızı öneririm. Şu da pek vurmayan bir silah. Warhammer da pek vurmayan bir silahmış. Onu öğrendik. Onun yerine daha iyi silahlar alırız. Ya Warhammer kalsın. Zırh falan parçalıyor. Bayağı iyi vuruyor. Zırh parçalaması çok iyi de. Şeyler. O Spear yerine daha güzel bir silah bulacağız. Hatta Raban'a güzel bir silah bulalım. Raban'ın elindeki bayağı kötü çünkü. Siz yağmalayın yağmalayın. Biz geldik biz. Devam et abi ya, devam et. Defense olur. Bunu bakalım. Bu göreve bakalım. İki tane tool sapla. Güzel. yüz ellilik zırhlar kalsın. Şunları sat, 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 sat. Biz bir şey unuttuk. Şu adamın elindeki silahtan daha iyi bir silahımız var. elli beş seksen beş, altmış seksen. Ama daha iyi. Yani bence bu daha iyi.
Balta yerine şunu versene. Balta kötü oluyor arkaya ya. Bak balta bunlara iyi. Tamam. Artık şeylere pike vereceğiz. Arkada vuranlara pike vereceğiz. Şeylere de, okçularda da balta olsun. Büyük baltadan. Ya küçük baltam var zaten. Güzel, bunlar kalsın. Güzel. Yanlış bir şey sattım. Yemek sattım. Yemek sattım değil mi? Evet. O yemeği tekrar alın da. Kabul et. on dört tane haydut mu? Yok, öylesine normal haydutlardan, dümdüz haydut. Neresi bu? Fallen Star. Oo. Burası önemli bir yere benziyor. Burası gerçekten önemli bir yere benziyor. Evet dakika, videoyu bitiriyorduk. yirmi iki dakika olmuş, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.